Yoncacığım, sen şu anda burada tabii ki biz hem oyuncu hem hakikaten sana tapıyoruz yani.
Canım.
Müzik kimliğinle bir başkasın hepimizin kalbinde ama bugün burada aktivist kimliğinle bir aradasın.
Teşekkür ederim. Evet.
Sokak hayvanları için müthiş bir mücadele verdin. Bu mücadelenin içinde Metin abi de var, ben de varım ve daha birçok sanatçı arkadaşımız var.
Evet. Evet.
Senden biraz konuyla ilgili bilgi alalım mı? Bize bir aydınlatır mısın?
Çok sevinirim. Çok sevinirim. Aslında öncelikle teşekkür etmek istiyorum beni buraya misafir ettiğiniz için.
Canım.
Çünkü bu konuları konuşmak, özellikle televizyonda büyük kitlelere ulaşabileceğimiz şekilde konuşmak çok önemli. Çünkü ne kadar çok insana ulaşır, ne kadar büyük farkındalık yaratırsak o kadar önemli bizim için.
Doğru söylüyorsun. Aynen öyle.
Buradaki hedefimiz toplumun en zayıf halkası olan hayvanlara, yani sadece sokak hayvanlara değil, genel olarak bunun içine yunuslar da giriyor, sirkler de giriyor. Tüm hayvanlara yapılan eziyeti engelleyebilmek, onlara hak ettikleri şekilde yaşayabilme imkanı vermek. Çünkü hepimiz aynı şekilde dünyaya geldik. Yaradan tarafından yaratıldık. Ve onları korumak, onlara iyi bakmak, onlara iyi yaşam standardı sağlamak aslında biz insanların görevi. Şu anda ekranda da görüyorsunuz, çok güzel çalışmalar yaptık.
Evet, sevgili Sezen Aksu.
Bir sürü sanatçı arkadaşımız ki buna sen dahilsin, Metin dahil, bir telefon konuşmasıyla nerede ne zaman diye hemen koşup geldiler. Bir de kim var diye soranlar var, onları söylemiyorum burada.
O kadar çok sanatçı bir araya geldik ki hakikaten.
<laughs> Çok evet, evet. Yani bir billboard ve televizyon teaserı için, işte klip için, bir sürü çalışma için, defile için dolu arkadaşımıza seslendik. Önce başbakanımıza gittik, arkasından Diyanet İşleri Başkanımız Egemen Bağış ve zaten Kadir Topbaş'ın desteğiyle de muazzam bir...
Ve Kadir Topbaş, yani Yonca çok önemli tabii. Hem Sayın Başbakanımızın hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi inanılmaz kapılarını açtı bize.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sayın Egemen Bağış'a da gittik. Metin bizi gerçekten çok iyi karşıladı, çok iyi ağırladı ve istediğin şeyler sanıyorum yavaş yavaş başlıyor, değil mi?
Evet. Kesinlikle zaten ilk aldığımız söz başbakanımızdan anayasa değişiklikleri esnasında şu yasa değişikliği, yani kabahatler kanunundan çıkıp ceza olarak kabul edilmesi hayvana şiddetin ve tecavüzün.
Hayvana işkence yapılması artık anayasamızda bir
Evet, anayasa bir ceza olacak.
ceza unsuru.
Bekliyoruz. Bunun çalışmaları yapılıyor.
Evet.
Sayın Ömer Çelik Bey zaten o ekibin başında ve onunla da biz bir yandan mailleşerek görüşüyoruz.
Ne güzel.
Çok kısa sürede inşallah gerçekleşir. Bunun sözünü almıştık zaten.
Tamam.
Almıştık, evet.
Evet.
Şimdi burada bazı şeylerin biliyoruz ki tabii yasalaşır falan filan ama birçok konuda yasaları düzeltebilirsin. İşte ne bileyim revize edebilirsin falan ama esas galiba şurayı da düzeltmek lazım değil mi?
Edebilirsin. Ah Metincim sorma, o senin de güçlü, o kadar güzel bir şeye değindi ki o gönül...
Yani bu biraz o cümle ona dair bir şey söyleyelim
Vallahi bravo.
Evet, evet.
insanlara bence.
Şu anda sen gönül gözünden öyle güzel bir şey söyledin ki.
Hı hı.
Çünkü ben bütün bu çalışmanın başından beri maalesef fark ettiğim en önemli nokta buydu. İnsanlarımızda merhamet ve vicdan duygusu kalmamış.
Ya bırakın hayvanlara, insanlara karşı hani biz diyoruz ya insanlar var hayvana gelirken ama neticede hepsi herkes can. Değil mi? Hepimize saygı duymamız lazım. Birbirimize karşı bile menfaat ve vicdanımız kalmamış. Bunu uyandırabilmek için, merhamet ve vicdanımızı harekete geçirmek için bazen kötü tabloları da maalesef paylaşmak zorundayız sizlerle.
İşte bu beni çok şaşırtıyor.
İnsanlara yapılan da, hayvanlara yapılan da.
Çünkü Türk halkı o kadar hani merhametli, Türk halkı o kadar vicdanlıdır ki. Hani bu örnekleri izlediğimiz zaman hayvanlara yapılan işkenceler, tecavüzler tabii ki mutlaka yaymıyoruz ama bunun için de bir şeyler yapılması gerekiyor.
Ama tabii bu örnekleri genele yaymıyoruz tabii ki.
Öyle değil mi?
Tabii. Şimdi de genele yaymıyoruz fakat şöyle bir şey var. O insanlarla aynı toplumda yaşıyoruz Metin'cim.
Evet.
Yani otobüse bindiğimiz zaman, işte metroyu kullanırken, çeşitli topluluklarda bir yere geldiğimiz zaman maalesef o insanlarla ve sağlıksız insanlarla bir arada olmak istemiyorum ben. Hiçbirimiz istemiyoruz.
Aynen öyle.
Yani bugün çok üzülüyoruz, çocuklarımıza tecavüz ediliyor. Bu çocuklara tecavüz eden insanlar hayvanlarla başlıyorlar bu işe. Biz bunu baştan engelleyelim ki, bu çarkı başından durdurabilelim ki çözüm olsun, öyle değil mi? Bu toplum meselesi yani aslında hayvan meselesi değil.
<coughs>
Bunu anlatmaya çalışıyoruz insanlara.
Bunun bence işte insan olma konusunda eksik, insan gibi görünen eksik insanların hem işte kanuni düzenlemelerle, yollarla
Evet. Yollarla.
Tabii.
hem de insani yollarla bir şekilde istediğimiz seviyeye getireceğimize inanıyorum ben.
Aynen öyle.
Çünkü böyle farkındalık yaratarak birbirimize bu konuda işte imkanları olan imkanlarını açacak, olmayan imkanları zorlayacak, işte imkanları olan imkanlarını paylaşacak vesaire.
Tabii. Evet. Aynen.
Ama bu konuda mutlaka ülkemizde de bak çok önemli bir şey mesela anayasada yapılacak olan değişiklik de bu anlamda bu hükümetimizin de bu konuya ne kadar hassas olduğunu gösteren bir gelişmedir.
İnşallah olur bu.
O yüzden de bence bu konuda da tüm diğer konularda olduğu gibi güzel gelişmeler bizi bekliyor gibi görünüyor.
Evet. Bekliyor, bekliyor. Kesinlikle olacak. Ben de gönülden inanıyorum buna. Gönül inanmasam zaten bu kadar arkasında durup koşturmam.
Biz de sana... Evet.
Peki şu an son aşamayı da bizimle paylaşır mısın?
Son aşama şöyle, biz İstanbul genelinde 39 tane belediye var. 26'sında iş yaptık. İş yaptık derken ne yaptık? İlçe Milli Eğitim bütün çocukları toparladı belediyenin öngördüğü yerde. Biz onlara bir tiyatro, interaktif bir tiyatro oyunuyla ve çalışmalarla Veteriner Müdürlüğü'nün müdür yardımcısı Muhsin Bey, Haytap'tan Semra Hanım ve ben eğitim de vererek çocuklara hem bu filmlerimizi göstererek hem olması gerekenleri anlatarak farkındalık çalışması yaptık. 10.000 çocuğa ulaşmışız. Bu hiçbir şey aslında İstanbul için.
Ama çok önemli bir sayı yine
Yok.
Tabii ki çok önemli ama başkanımız sevgili Kadir Topbaş söz verdi.
de ya.
Yani bundan sonra yaz döneminde de daha büyük kitlelere ulaşmak üzere bu çalışmamıza da devam edeceğiz biz.
Harika.
Bir de şöyle düşün, senin ulaştığın ya da sizlerin ulaştığı 10.000 çocuk, o 10.000 çocuk olarak kalmıyor. Mutlaka onlar da birilerine ulaşıyordur.
Tabii, tabii.
Kesinlikle.
O yüzden o sizin farkına vardığınız sayıdır.
Tabii, tabii. Sayı. Biz karşılaştığımız, yüz yüze karşılaştığımız sayı.
Varmadığınız sayı aynen, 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 aynen.
Biz onlara kitapçıklar veriyoruz.
Aynen.
İBB ve Haytap tarafından düzenlenmiş. Sokak hayvanıyla nasıl iletişim kurulur, onları nasıl tanırız?
Isırılırsa ne yapılır? Bütün bunları anlatan az öz ama sıkmayacak şekilde bir kitapçık.
Hı.
Onlara hediye edildi. CD'miz biraz sonra belki klibimizi gösteririz. O CD'lerimizden hediye edildi. Şarkımızı ezbere biliyorlar. Çok seviyor.
Ay çok güzel.
Çocuklar oradan hakikaten farkındalığı fark edip bu duyguyla dolu olarak dışarı çıkıyorlar.
Biz bu çalışmalarınızda size destek olmaya program olarak devam edeceğiz.
Çok seviniriz.
Zaman zaman gelin, anlatın, yapın burada.
Çok teşekkür ederim. Harikasınız.
Yani kesinlikle.